İzlenir diyor ya. Arkadaşlar maalesef Amazon Prime'de yok. Amazon Prime'de yok. Amazon Prime'de hiçbir şey yok. Olsa da izlesek ya. Amazon. Bana bak lan, kelini siktimin Jeff'i. Yeter lan. Adam gibi film dizi getirin lan şu amına kodumun Prime'ına. İzleyemiyoruz lan. Yeter be. Gidip karımı dövüp geliyorum arkadaşlar. Bana çay yapmadı. Bana çay yapmadı bu kadın. Bana çay yapmadı. Hamile karımı dövmeye gidiyorum. Yeter artık. Yeter artık. Fokuslayamıyor crocodile. Hot e, yok izlemedim. Ya nereden izliyorsunuz bu House of the Dragon'ı ya? Üf, ben bu konuda Eruca hoş geldin. Ben bu konuda biraz şey kaldım. Köylü kaldım ya. Torrent ne abi? Torrent mi kuracağım ya? Ben kurmam torrent abi. Stream'i yok mu şunun? Ya parasını verip izleyebileceğimiz bir hizmet var mı? Link atayım mı? Atsana Yasemin. Parasını verip izleyebileceğimiz bir sistem var mı? beIN Connect'e geldi mi? Geldi mi beIN Connect'e? Eski bölümleriyle beraber. Tamam, babamda beIN Connect var ya. Ondan alır izleriz. beIN Connect'ürü. Oy. Vakatte ruzu. Beyrürü. Kaliteleş mi? Ulan para verip izleyeceğiz beIN Connect'ten amına koyayım. <laughs> Yara yara. Ara ara. Oy. Alfred'ürü. Pardon, yanlış oldu. Arufred. Hipogrif. Teşekkür ederim. Arufred. Ey kakattı. Koi kakattı. Ore wa boku wa boku wa Jahreinu desu ne. Jahreinu sama desu ne. Oy kozu. Oy kozu. Ore wa ore wa o chin chin nu daisuki dan na yo. O chin ni chin nu. Ne bu bacaklar Rock Lee gibi sarılı? Ha? Aşkım. <laughs> Aşkım. Alfred hiç görünmüyorsun amına koyayım tipe. Öp babayı. Çabuk öp babayı. Öldürürüm seni. Aferin. Aferin aşkım benim. Aferin aşkım. <sighs> Selamlar Ahmet Bey. Death Relieves oyunumuzun demosu on iki saat içerisinde en çok oynanan demolar arasında birinci oldu. Trailer'da bize destek verdiğin için çok minnettarız. Oyunun demosuna da umarım yayında yer verirsin. Çok teşekkür ederiz. Hayır, vermeyeceğim. Oyununuz tam release olduğunda gelin. Oyununuz tam release olduğunda gelin. Evet arkadaşlar, Steam kalesini kaybettik. bir doları bir nokta sekiz liradan tavsiye eden Steam artık bir doları on liradan tavsiye ediyor. Yine de buradan yüce tanrımız Geyben'e teşekkür ediyoruz. Geyben, sen ki koca yürekli adam, sen ki taptığımız zat. En azından on sekiz lira yapmamışsın. Geyben sağ olsun. İsteklere bak amına koyayım. Abi Yuppie Psycho diye bir oyun vardı, ona devam eder misin? Bir de bugün Team Fortress iki Türk sunucusu aktı. Sen de yargılanacaksın Geyben. Yönetimde Geyben. Ben buradan karıma sesleniyorum. Ben buradan karıma sesleniyorum. Çok pis ve çok acil bir şekilde çaya ihtiyacım var. Çaya ihtiyacım var. Bana çay yapacak bir kadın arıyorum. Çay istiyorum. Çaysızlıktan ölüyorum amına koyayım. Çay istiyorum. Kalk kendin yap. Kadın hamile. Niye evlendik lan o zaman? Ben ne anladım bu işten? Hamile mamile. Ben gittim kardeşim. Geçen bankaya gittim. Kadın karnı burnunda çalışıyor dedim. Böyle dedim, zor olmuyor mu? Yok dedi, çalışıyoruz dedi. Çabuk çay istiyorum lan. Lan! Slain! Slain! Bu sahne hangi filmden hatırlayan var mı acaba? Slain! Var mı? Birisi bilecek mi acaba? <laughs> Kimse hatırlamıyor. <laughs> Kimse bilmiyor. <laughs> Ezikler. Ulan hiçbir insan izlemedi mi lan o filmi? Bir daha yapıyorum. Bak, aynısını yapıyorum. Slain! Slain! Oh shit man. Ah. Ah, my chat experience amına koyayım. Shake that ass for me. Level üç subscribe, aramıza hoş geldin kekem. My chat experience yani şu an çok kötü oldum ben. twenty-eight Days Later. İzlediniz mi? Bildiğim böyle bağırıyor bu arada. O ne A K mi?
Guys, guys, post apokaliptik e, içerikleri beğeniyorsanız en iyi post apokaliptik filmlerin başlarında gelir twenty-eight Days Later. Amazon Prime'de var mı ya? Kesin yoktur amına koyayım. Bisik yok ki. Tabii ki yok. <laughs> Fear the Walking Dead mi var Amazon Prime'da? Peki Walking Dead var mı? <laughs> Neden yani? <laughs> Ona paraları yetmemiş mi? Walking Dead yok abi. Onun yerine Fear the Walking Dead var. Neden? Paranız mı yetmedi amına koyayım? yirmi sekiz gün niye demiyorsun? Kanka filmi Türkler yapmış olsa yirmi sekiz gün derdim. Çünkü Türkçesini nasıl çevirdiğini bilmediğim için yirmi sekiz gün demek istemedim amına koyayım. Çünkü filmin Türkçesini bilmiyorum. Bazen twenty-eight Days Later adındaki bir filmi zombilerden kaçıyoruz diye çevirebiliyorlar amına kodumun marketine. Ben nereden bileyim? Nasıl çevirdiklerini bilmiyorum ki. Victoria çıktı, beğeneceğini düşünüyorum, göz atar mısın? Atmayacağım. Hayır. Atmayacağım. Yani zombi Haluk diye bile çevirebilirler abi. Sil baştan diye çevirebilirler twenty-eight Days Later'ı. Ben nereden bileyim? Çevirisi yirmi sekiz gün sonra. Belki de öyledir. Ne bileyim abi, izlemedim ki hiç Türkçesini. Nereden bileyim ben? Anlatabiliyor muyum yani? Zigon Mehmet'in maceraları diye çevirebilirler yani. Nereden bileyim? Nereden bilebilirim? <laughs> İzlenir diyor ya. Arkadaşlar maalesef Amazon Prime'de yok. Amazon Prime'de yok. Amazon Prime'de hiçbir şey yok. Olsa da izlesek ya. Amazon! Bana bak lan, kelini siktimin Jeff'i. Yeter lan. Adam gibi film dizi getirin lan şu amına kodumun Prime'ına. İzleyemiyoruz lan. Yeter be! Gidip karımı dövüp geliyorum arkadaşlar. Bana çay yapmadı. Bana çay yapmadı bu kadın. Bana çay yapmadı. Hamile karımı dövmeye gidiyorum. Yeter artık. Yeter artık. Dokuz lira mı yok o kadar? Bana çay yapmadı bu kadın. Bana çay yapmadı. Hamile karımı dövmeye gidiyorum. Yeter artık. Yeter artık.